Merhaba. Kalkülüs yaparken çok kullanacağımız bir takım cebirsel işler var ve bunları çok iyi biliyor olmamız lazım. Hemen şununla başlıyorum. A kare eksi B kare. Bu nedir? İki kare farkı. Yani A eksi B, A artı B'nin çarpımı. Sayamayacağımız kadar çok kullanacağız bu ifadeyi mesela. Tabii ki burada A ile B birer reel sayı. Şimdi bunu her iki yönden de kullanacağız. Yani sadece A kare eksi B kare gibi bir şey hep karşımıza çıkmayacak. Bazen tam tersi olacak. Yani A eksi B çarpı A artı B'yi toparlamamız gerekecek. Yani şunu demek istiyorum. Bazen tersinden başlarız. Yani elimizde böyle bir ifade olur. A eksi B, A artı B gibi. Biz bunu geriye toparlarız. A kare eksi B kare olarak yazarız. Hemen örnek göstereceğim. Bakın şimdi şöyle bir şey demek istiyorum. Diyelim ki 2x eksi kök y, 2x artı kök y gibi bir şey çıktı karşınızda kalkülüsteki işlemleri yaparken, integral alırken, seri çözerken vesaire. O zaman görüyorsunuz 2x eksi kök y, 2x artı kök y, a kare eksi b kare formunun açılmış hali aslında bu. Yani geriye toplayacağız. Ne yapacağız? 2x'in karesi eksi kök y'nin karesi. Ki o da nedir? 4x kare eksi y. Veya diyelim ki böyle bir şey. 4x kare eksi 25. Buradan da hemen şunu yaparsınız. 2x'in karesi eksi 5'in karesidir bu. O da ne olur? 2x eksi 5, 2x artı 5. Ya da şöyle bir şey mesela çıktı diyelim ki karşınıza x artı y'nin karesi eksi z kare. Bunların hepsi bana tanıdık. Buraya yazdığım bütün örnekler kalkülüs yaparken karşımıza çıkan şeyler. O zaman bu da ne olacak? Şöyle x artı y eksi z ve x artı y artı z. Burada x artı y sanki tek bir şeymiş gibi karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu parantez kareleri açmazsak olmazsa olmaz değil mi? Eğer a artı b'nin karesi ise bu ezbere biliriz hep bunu. A kare artı 2ab artı b kare. Ya da a eksi b'nin karesi de a kare eksi 2ab artı b kare. Bunlarsız zaten matematik olmaz değil mi? Hemen örnek görelim. X kare eksi 2'nin kübü. Şimdi diyeceksiniz ki biz burada kareden bahsettik. Bu küp ne? Ama tabii ki böyle küpleri de açmanız gerekecek. Ne yaparsınız? X kare eksi 2'nin karesi x kare eksi 2. Bu şekilde yazarsınız. Şimdi bakın işte yukarıda gördüğümüz şey.
Bu a eksi b'nin karesi de bunu nasıl söylüyoruz? Birincinin karesi eksi, çünkü a ile b'nin arasındaki işaret eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. O zaman aynısını bu x kare eksi 2'ye uygulayalım. Birincinin karesi yani x üzeri 4 eksi 2 çarpı birinci ile ikincinin çarpımı yani x kare çarpı 2 artı ikincinin karesi yani eksi 2'nin karesi, o da artı 4. Burası x kare eksi 2. Yani aslında bu ne? 4x kare. Şimdi burada çarpım yaparken ne yapıyoruz biliyorsunuz? Bu birinci ile önce bunların her ikisi, sonra ikinci ile her ikisi, sonra üçüncü ile her ikisi. Bu şekilde çarparak gideceğiz. Şimdi o zaman o da eşittir. X üzeri 4 ile x karenin çarpımı x üzeri 6. X üzeri 4 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 2x üzeri 4. Sonra eksi 4x kareye geçtik. Aynen ikisiyle çarpacağım. Eksi 4x üzeri 4 ve eksi 4x kare ile eksi 2 artı 8x kare. Ve 4 ile şimdi çarpacağız. Artı 4x kare 4 ile eksi 2 eksi 8. Burada sadeleşenler var. Bakın. Şimdi burası bir kere 12x kare yapar. Şurası da eksi 6x üzeri 4 yapar. O zaman bu ne oldu şimdi? X üzeri 6 eksi 6x üzeri 4 artı 12x kare eksi 8. İşte bu. Hadi bir tane daha yapalım. A kare artı B kare çarpı C kare artı D kare eşittir AC artı BD'nin karesi artı AD eksi BC'nin karesi olduğunu gösterelim diyoruz. Şimdi bakın, çok fazla sınav kağıtlarında görürüm bunları. Gerek böyle soyut matematik kanıt yapma derslerinde, gerek kalkülüs derslerinde de. Bunlar sol taraftan işleme başlar öğrenci, eşittir der, sağ taraftan da işleme başlar ve devam eder. Halbuki bu yanlış. Neden? Çünkü siz bu eşitliği göstermek istiyorsunuz. Göstermek istediğiniz şeyi doğru kabul edemezsiniz. Ne yapacaksınız? Bir tarafı alacaksınız, işlem yapacaksınız. Başka bir yerde diğerini alacaksınız, işlem yapacaksınız. En son bir yerde eşitlendiklerini göreceksiniz. İşlem böyle olması lazım. Şimdi o zaman ben şunu yapacağım. Önce bunu alacağım. A kare artı B kare ile C kare artı D kareyi çarpalım şimdi. Ne olacak? A kare C kare artı A kare D kare artı B kare C kare. Artık bunları açıklayarak anlatmıyorum. Bunları biliyorsunuz olmanız lazım. B kare D kare. Şimdi bu böyle. Diğerine de bakalım. Şunu da bir açalım. O da ne çıkacak bize? A kare C kare Artı 2ACBD artı B kare D kare. Bu ilk parantezdi. Şimdi artı ikinci parantezde aşağıya yazayım. A kare D kare eksi 2ADBC artı B kare D kare. B kare C kare pardon. Şimdi burada sadeleşen var. Bakın 2ACBD, 2ADBC sırası önemli değil bu çarpımın değişme özelliği yüzünden. O zaman bunlar gitti. Bunlar gittikten sonra bakın karşılıklı olarak bunlar eşit oldu. Çünkü A kare C kare, bu da A kare C kare. Burada A kare D kare var, burada A kare D kare var. Burada B kare D kare var, burada B kare D kare var. Burada B kare C kare var, burada da B kare C kare var. O zaman işte gösterdik eşit olduklarını. Eşittir diye başlayıp üzerinde eşitliğin işlem yapmadık. Dikkat. A küp eksi B küp, A küp artı B küp. Bunlar hiç ummadığınız anda karşınıza çıkar. Eğer bunlarla başa çıkamazsanız, bunları açamazsanız orada işlem yapamazsınız, sıkıntı çıkar. O yüzden bunları açabilmek lazım. Şimdi bakın A küp eksi B küpse burası A eksi B. Yani aynen işaret aynı eksi. A küp artı B küpse burası A artı B. Ezberlemek için güzel bir sebep. Bakın burada her ikisinde de eksi işareti var. Bu ikisinde de her ikisinde artı işareti var. Şimdi gerisi ne olacak? Gerisi de bakın A kare burada eksi varsa burada artı var. Artı AB artı B kare. Tek farkı bu bizim A artı B'nin karesinin açılımından burada 2 yok. Burada bakın A artı B artı var. O zaman A kare burası eksi. Tam tersi. AB burada eksiydi artı, burada artıydı eksi bakın artı B kare. Eğer bunu unutursanız o zaman size başka bir videoda polinom bölmesi göstereceğim. Mesela unuttunuz diyelim ki acaba A küp eksi B küp bizim A eksi B miydi parçası, A artı B miydi? Hemen kolayca bir dakika içerisinde bulacaksınız. Polinom bölmesi yapacaksınız. A küp eksi B küpü A eksi B'ye böleceksiniz. Bakacaksınız tam bölünüyorsa tamam parçası A eksi B'ymiş. Bölünmüyorsa değilmiş diye. Ama bu başka bir videonun anlatısı olacak. Şimdi örnek görelim hemen. 27 x küp eksi 1. Ne yaparız? Bu 3x küp eksi 1'in kübüdür. O zaman ne yapacağız şimdi bunu? Küp farkı 3x eksi 1 diyeceğiz hemen. Gerisi neydi? 3x'in karesi. Sonra 3x ile 1'in çarpımı, burası eksi olduğu için burası artı. Yani 3x çarpı 1 artı 1'in karesi.
İşte bu. Peki şu olsa x üzeri 6 artı 8. Bunu nasıl yazacağız? Tabii ki x karenin kübü artı 2'nin kübü diyeceğiz. Şimdi o zaman hemen ne yapıyoruz? X kare artı 2. Burası artı ya, burası da artı. Hemen bunu koyduk. Sonra x karenin karesi. Ve bu sefer burası artı olduğu için burası eksi. X kare ile 2'nin sadece çarpımı x kare çarpı 2 artı 2'nin karesi. Peki şöyle olsa a küp eksi b üzeri 6. Onu ne yaparız? A küp eksi bunu b kare üzeri 3 diye yazarız. Yine bakın küp farkı. Hemen o zaman a eksi b kare. Burası da ne olacak? A kare eksi ya, tam tersi artı a ile b karenin direkt çarpımı artı b karenin karesi. Buralarda işte dikkatli olacağız. Bunları teker teker yazarken. Biraz da çarpanlara ayırmayı hatırlatayım size. Ne tür şeyler çıkar karşımıza. Burada hemen şunu söyleyeyim, bir dikkat diyeyim. Çarpanlara ayırmanın anayasası gibi bir şey. Her zaman en küçük ortak çarpan parantezine almak gerekir. Şimdi örnekler görelim. 1. Şöyle bir şey yazayım. 8x üzeri 4 y kare artı 6x küp y küp eksi 2x y üzeri 4. Diyelim ki böyle bir şey ayıklamanız gerekecek. Ne yapacaksınız? Bakacaksınız hepsindeki en küçük ortak çarpan. Burada ne var mesela? Sayı olarak bakarsak 2 hepsinde ortak. O zaman koyalım. X'li terime bakalım. X üzeri 4, x küp, x. O zaman x ortak. Y'li terim y kare, y küp, y üzeri 4. O zaman y kare ortak. Sonra bakıyoruz ne kalmış? 2x y kareyi çıkartırsam ben bu 8x üzeri 4 y karenin içerisinden bana 4x küp kalır. Sonra artı 6x küp y küpün içinden bunu alırsam geriye ne kalmış? 3x kare y. Ve buradan aldığımda neyi alıyorum? 2x'i alıyorum. Buradaki y kareyi de alıyorum. Sadece y kare kalıyor. Eksi y kare. İşte bu, artık burası daha fazla. Bu parantezin içi sadeleşmez. 2. 2x artı 3 çarpı x eksi 3 eksi burası da 9x eksi 3. Şimdi burada zaten hemen bağırıyor değil mi? Bakın x eksi 3 var her ikisinde de ortak. Başka ortak görünmüyor. O zaman hemen x eksi 3 parantezine alıyorum. Ne kalıyor? Solda 2x artı 3. Sağda ise sadece eksi 9 kaldı. Şimdi burası ne? 2x Eksi 6. Ama şunu fark ediyorum. Bu 2x eksi 6'da da ben ne yapabilirim? 2 parantezine alırım. X eksi 3 kalır. O zaman ne oldu? Bakın x eksi 3, 2 çarpı x eksi 3. Yani aslında 2 çarpı x eksi 3'ün karesi oldu. Bakın bu aslında böyleymiş. Toparladık. Şimdi 3 numara. 3 x üzeri 3 bölü 2 eksi 9 x üzeri 1 bölü 2 artı 6 x üzeri eksi 1 bölü 2. Şimdi bunda ne yapacağız? Tabii bunu x üzeri eksi 1 bölü 2'yi paydaya alabiliriz ama orada bir sürü iş karışır daha bu payda eşitleme falan filan. Hiç ona gerek yok. Şimdi dikkat dediğimiz yerde yazdığımız şeye bakalım. Her zaman en küçük ortak çarpan parantezi. Bir kere 3, 9, 6 arasında 3 parantezini alacağız. O tamam. Peki x üzeri 3 bölü 2, x üzeri 1 bölü 2, x üzeri eksi 1 bölü 2. Burada ne olacak? Burada en küçüğü hangisi? En küçüğü şu. O zaman x üzeri eksi 1 bölü 2 parantezini alacağız. Yani aslında 3x üzeri eksi 1 bölü 2 parantezini aldık. Şimdi o zaman buradaki 3 gitti zaten. Ne yapacağız? Burada x üzeri 3 bölü 2 vardı. Eksi, dikkat edin 1 bölü 2 yazmıyorum. Bu eksi 1 bölü 2 ya, eksi eksi 1 bölü 2 diyorum. Şimdi bu nereden geliyor? Bakın şimdi şöyle diyelim ki x üzeri 6 eksi x kare. İşlem böyle olsaydı çok daha kolay görünürdü değil mi? Şimdi x kare parantezini aldık. Ne yapıyoruz? X üzeri 6'dan bakın ne yapıyoruz? Eksi 2'yi çıkartıyoruz. Değil mi? Çünkü buradan ne yaptık? X kareyi aldık. Yani aslında x üzeri 6 bölü x kare yaptık. Oradan demek ki x üzeri 6 eksi 2. Yani burada bakın eksi var. Ondan sonra x kare de gitti 1. İşte bu şekilde, yani bu ne oldu? X kare x üzeri 4 eksi 1 oldu. Bu şekilde alırken çıkartıyoruz. Ama kendisinin işareti eksi. O yüzden parantez koymam lazım. 3 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 2 demem lazım. Buraya dikkat. Devamı ne? Eksi 3 değil mi? Çünkü 9'dan aldık 3'ü. 1 bölü 2 idi. O zaman x üzeri 1 bölü 2 eksi yine eksi 1 bölü 2. Ve artı bu ne? Ne kaldı? 2 x üzeri burası eksi 1 bölü 2 idi. Eksi bir daha eksi 1 bölü 2. O zaman bakın ne oluyor burada? Şurası eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2. Burası x üzeri 0 oluyor. Yani 1 oluyor. Buradan sadece 2 gelecek.
Şimdi bu da eşittir. 3x üzeri eksi 1 bölü 2. Ne kaldı? X üzeri 3 bölü 2 artı 1 bölü 2. 4 bölü 2 yani 2. X kare kaldı. Sonra eksi 3. Bu da x üzeri 1 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 2. O da ne olacak? Eksi ile eksi birbirini götürecek. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 1 çıkacak. Yani 3x üzeri 1. Artı 2. Burası x üzeri 0 olacak dedik. Yani buradan da 1 geliyor. O zaman artık bu. Yani o da 3x üzeri eksi 1 bölü 2. Hatta burayı da şurası da 1 ise ne yaparız? X kare eksi 3x artı 1 de çarpanlarına ayrılır. X eksi 2, x eksi 1 diye. Çünkü çarpımları artı 2, toplamları eksi 3 yapıyor burada. İşte bu. 4 numarada da şöyle bir şey yazacağım. Kök diyelim ki x eksi 1 üzeri 7 eksi kök x eksi 1 üzeri 3. Şimdi böyle bir köklü ifadeyle uğraşacaksak. Şimdi ne yapalım? Şöyle x eksi 1 üzeri 7 bölü 2 diyelim. Eksi x eksi 1 üzeri 3 bölü 2. Şimdi bakın x eksi 1, x eksi 1 en küçük hangisi? 3 bölü 2. O zaman x eksi 1 üzeri 3 bölü 2 parantezine alacağız. Burada ne kalacak? X eksi 1 üzeri 7 bölü 2 eksi 3 bölü 2 eksi, burada da hepsi gitti, 1 kaldı. İşte bu. Burası ne? Şu da 4 bölü 2. Yani buradan da bize gelen 2. Yani o da ne? X eksi 1'in kübünün karekökü. Şurası da x eksi 1'in karesi eksi 1. Hatta onu da nasıl yazabiliriz? Bakın x eksi 1'in karesi eksi 1 ya bu. Bunu şimdi iki kare farkı olarak da bir açalım bakalım. Kök x eksi 1'in kübü x eksi 1 eksi 1 x eksi 1 artı 1. O da ne olur? Şurası x eksi 2. Burası eksi 1 artı 1 gitti. Sadece x. Yani x çarpı x eksi 2 çarpı kök x eksi 1'in kübü. İşte bu. 5 numara olarak şöyle bir şey yazacağım. X küp eksi 2x kare eksi 3x artı 6. Böyle bir şey gelse ve biz bunu toparlamak istesek ne yaparız? Burada hemen şunu anlamak lazım. Bakın şöyle x kare parantezine alsak x eksi 2. Burada eksi 3 parantezine alsak. Bakın eksiye dikkat burada. Eksi 3 parantezinde o zaman bu ara eksi olur. X eksi 2. Bakın her ikisi de x eksi 2 oldu şimdi. Yani yazalım x kare x eksi 2 eksi 3 parantezinde bu da x eksi 2. Şimdi bir daha x eksi 2 parantezi var.
Ne kaldı? X kare eksi 3 kaldı. İşte bu. Ha isterseniz bunu hala şöyle yaparsınız. Diyelim ki işleme ihtiyacınız var, sadeleşmeye falan. Bunu x eksi kök 3, x artı kök 3 diye yazarsınız. Başka yapmadığım tipte size hatırlatma olarak şöyle de bir şey olabilir. Mesela x üzeri 4 artı x kare eksi 2. Şimdi bu ne? Bakın böyle bir şeyde şöyle düşünürdük. Hatırlayın liseyi. U eşittir x kare. O zaman x üzeri 4 ne oldu? U kare oldu. X kare de u oldu. Eksi 2. Ama bunu ne yaparız? Çarpımları eksi 2, toplamları artı 1. O da u artı 2, u eksi 1 tabii ki. Şimdi u yerine götürüp x kareyi koyarsam x kare artı 2, x kare eksi 1. İşte bu. Ve bunlar da size alıştırmalar. Biraz pasınız gitsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hep bunlar karşılaşabileceğiniz türde işlemler kalkülüs yaparken. 9, 10 ve 11. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.